Taç kullanacak. Alkolik Bilbao Güven topu Semih'in kafasının üstünden aldı.
Hocam iki defa.
Evet. Düdük çalıyor. Çift vuruş kullanacak. Yine Güven'in hatası. Gel gel. Ne izliyor? Çift vuruş kullanacak Alkolik Bilbao. Semih geriye bıraktı. Emre vurdu. Sonra topu uzaklaştırıyor. Bir vuruş. Bir kez daha Güven topu kornere gönderiyor. Köşe vuruşu kullanacak Alkolik Bilbao tüm hatlarıyla yükleniyor. Enes ayak koydu. Taç. Osman. Uzun bir taç atışı. Güven elinden sektirdi. Bir dokunuş Hikmet. İnanılmaz bir müdahale Hikmet'ten. Direkten dönüyor top, Batuhan'ın vuruşu. Muhammed uzaklaştırıyor. Osman. Ozan. Pası Semih. Semih vurdu ve top filelere gidiyor. 5-5 oluyor skor.
Devam, devam.
Alkolik Bilbao müthiş bir baskıyla golü tekrar buluyor.
Ne taraftar lan, Jorge Jesus'um ben kendine.
Kaç kaç kaç.
0.
Enes. Taç SAVAŞANLAR takımının. Aykut'tan sekti top. Semih. Hikmet dokundu Muhammed. Enes. Muhammed'in koşu yoluna Muhammed. Osman'dan sıyrılamadı. Muhammed taç atışını kullanacak. En arkada Okan var. C sahasına doğru Emre kafayı vurdu. Muhammed. Hikmet. Hikmet'ten Aykut. Bir vuruş direkten dönüyor. Şimdi Semih. Kaleci çıktı kalesinden.
Hadi be!
Kalıyor top.
Yapma lan!
Ve maç sona eriyor. 5-5 maçın sonucu.